Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, Ağustos iki bin yirmi üç yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, geçtiğimiz ay özellikle krizli bir takım durumlar, belki mali anlamda sorunlar ile mücadele etmiş olabilirsiniz. Beklentiler, alma verme dengesiyle alakalı sorunlar sizi biraz yormuş ve hırpalamış olabilir. Bu ay biraz daha destekleyici görünümler olacak size münhasır olarak ama bu ayın da gündemi çok yoğun çünkü iki dolunayımız, bir yeni ayımız var. Ağustos ayı gerçekten hem Venüs Retrosu'nun e, dolu dizgin devam ettiği hem de Merkür Retrosu'nun başladığı e, bir ay olacak. Oldukça enteresan değişimler ama siz biraz daha şanslı olan kısma giriyorsunuz açıkçası. Hemen bir Ağustos tarihine geldiğimizde Kova burcunda bir dolunay var. Bu dolunay dokuz derece Kova burcunda meydana gelecek. Zaten bu dolunaya dair bir video paylaşmıştım. Orada kapsamlı bir şekilde dolunayın açılarını, enerjilerini değerlendirmiştim. Bu dolunay sizin haritanızın üçüncü evinde etkili olacak. üçüncü ev ve dokuzuncu ev aksı özellikle iletişimle alakalı temalar karşımıza çıkıyor. Bir karar almak, bir anlaşmayı netliğe kavuşturmak, bununla beraber bir konuda söz vermek, taahhütte bulunmak gibi temalardan bahsediyoruz açıkçası. Bununla birlikte e, tabii ki seyahatler, e, yer değişimleri gibi konular da karşımıza çıkabilir. E, baktığımızda özellikle bu bağlamda e, bir karar aşamasına geldiğinizi, bir konunun netleşmeye başladığını söyleyebiliriz. E, bu bağlamda Jüpiter'in de kare görünümü, Boğa burcundaki kare görünümüne baktığımızda sizin haritanızda altıncı evde etkin olduğunu görüyoruz. Belki birçoğunuz artık çalışma düzeninden, rutininden sıkılmış ve seyahate gitmeye karar verebilir. Veya şehir değiştirmek, hayat düzeni değiştirmek, yeni bir hayat düzeni oluşturmakla alakalı kararlar da alabilir. E, artık burayı bırakıyorum, emekli oluyorum, köye taşınıyorum, e, karavan alıyorum ve orada yaşamaya başlıyorum gibi radikal kararlar olabileceği gibi sadece iki günlüğüne tatile çıkmak şeklinde de meydana gelebilir elbette. Sizin natal haritalarınıza göre şekil değiştirecektir. Şimdi ilerlediğimizde dokuz Ağustos tarihinde Venüs-Uranüs karesinin etkinliğini görüyoruz. E, bu ay tabi Uranüs'ten etkiler yoğun, yani aniden oluşan durumlar oldukça aktif. yirmi iki derece Aslan ve yirmi iki derece Boğa burcunda meydana geliyor. Yani yine altıncı eviniz ve e, aynı zamanda dokuzuncu eviniz. Burada e, hayat düzeniniz, hayat rutinlerinizle alakalı artık bir şeylerden çok fazla sıkıldığınızı, bu böyle gitmeyecek ya, ben daha özgür çalışma koşulları istiyorum, ben daha farklı bir hayat istiyorum, sağlığımla ilgilenmek istiyorum, kendime bakmak istiyorum, hayatımı bir düzene, nizama sokmak istiyorum, yeter artık bu sorumluluklardan bıktım dediğiniz konularla ilgili böyle biraz isyan bayrağını çekebilirsiniz. Belki çevrenizde bir takım tartışmalar da yaşayabilirsiniz ama bunlar böyle geçici, ara ara bizi yoklayan özgürlük isteklerinden ibaret. O yüzden birkaç günlük etkileri olduğu için çok fazla büyütmemeye çalışalım ama buradaki özgürlük mesajını da tabii ki doğru anlamamız kıymetli olacaktır.
Şimdi on Ağustos tarihinde Merkür-Jüpiter üçgeni var. Merkür-Jüpiter üçgeni aslında oldukça şanslı. Şanslı haberler, şanslı teklifler, e, güzel bilgiler, bizi mutlu edecek gelişmeleri tetikliyor. Şimdi bu görünüm sizin haritanızın onuncu evinde ve aynı zamanda altıncı evinde olduğu için özellikle iş ve mesleki alanda bir yerlerden haber bekleyen, bir yerlerden bir seçenek bekleyen, fırsat bekleyenleriniz varsa aradığı teklifi, fırsatı, haberi alabilir gibi de gözüküyor. Bu anlamda e, iş başvurusunda bulunuyorsanız bu tarihleri değerlendirebilirsiniz. Veya zam veya terfi gibi gündemleriniz varsa biraz bu tarihlerde şansınızı zorlayabilirsiniz gibi gözüküyor. on üç Ağustos'ta Güneş-Venüs kavuşumu yaşanacak ve akabinde on altı Ağustos'ta Güneş-Uranüs karesi. Şimdi Venüs zaten retro pozisyonda. Biraz karmik enerjiler yoğun Ağustos ayı boyunca ve e, Uranüsyen enerjilerle beraber on altı Ağustos tarihinde Aslan Burcu'nda bir yeni ayımız var. Bu yeni ay yirmi üç derece Aslan Burcu'nda meydana geliyor. Şimdi Uranüs karesi var, Venüs kavuşumu var, Ay kavuşumu var. Yani Ay, Güneş zaten kavuşumda. Bununla beraber Lilith de buraya e, etki yapıyor. Aynı zamanda Jüpiter de e, düşük bir orbla da olsa Uranüs'e doğru yaklaşmakta. Olaylar biraz büyüyor bu Aslan yeni ayı ile beraber. Ancak nispeten yine de siz iyi etkilenecek olan tarafta olduğunuz için özellikle bu noktada e, yeni bir şehir, yeni bir yol, yeni bir inanç, yeni bir fikir, yeni bir eğitim, yeni bir kapı, yeni bir pencere e, keşfediyorsunuz. Hayatınızla alakalı yeni bir yolculuk olabilir bu. Belki bir ilişki için şehir değiştirmek, ülke değiştirmek veya e, iş ve kariyer alanında karşınıza çıkan fırsatlara ilişkin yeni kararlar almak gibi temaları gösterebilir. Aynı zamanda size kendinizi iyi hissettiren, içinizdeki güzellikleri keşfetmenize faydalı olacak yeni yaklaşımları da e, bu görünümle beraber gözlemleyebiliriz. Yeni ay enerjisiyle beraber. Tabi burada Uranüs'ün karesi biraz e, ani gelişebilecek süreçleri tetikliyor. Boğa burcunda biliyorsunuz Uranüs uzun zamandır ve altıncı evinizde. Özellikle aniden iş hayatınızla alakalı veya hayat rutinlerinizle ilgili olarak büyük bir değişim yaşayıp belki de yeni bir yola girme ihtiyacı içerisinde hissedebilirsiniz kendinizi. Burada artık bir bakış açısı değişikliğine ihtiyacınız olacak gibi gözükmekte. Şimdi yirmi Ağustos tarihiyle başlayan ve yirmi üç Ağustos'a kadar devam eden bir süreç var. Burada gezegenlerin biraz karışık enerjileri var. Gezegenler birbirini görmüyor. Enerjilerimizi tam olarak istediğimiz yere yönlendiremiyoruz. Ee, yine dokuzuncu ev temaları, dördüncü ev temaları, ikinci ev temaları, yani bir yer değişimi, şehir değişimi, ev değişimi veya bir hayat rutini değişimi gibi gündemler olabilir hayatınızda ama tam olarak nereye gitmek istiyorsunuz, nasıl bir hayat yaşamak istiyorsunuz, hangi yöne doğru evrilmek istiyorsunuz, bu konularla alakalı bir tür belirsizlik var. Dolayısıyla e, burada çok net kararlar alamayabilirsiniz. Yani bir şeylerin değişmesi gerektiğinin farkındayız ama Ne yöne doğru değişmeli, ne tarafa doğru gitmeliyiz? Bunun çok farkında değiliz. Özellikle bu tarihlerde bu alanda kritik kararlar vermemeye çalışın. Zaten yirmi iki Ağustos tarihinde Mars-Neptün karşıtlığı Başak Balık aksında dördüncü ve onuncu ev aksında, yani e, belki birçoğunuz için dediğim gibi taşınma, işi bırakma, emekli olma, evlenme, boşanma gibi e, hayat rotanızı değiştirecek kararlar ama e, bu konudaki beklentiler, bu konudaki istekler, e, bu konudaki yanılsamalar da önemli. Yani siz e, emekli olunca hayatınızın birden değişeceğini düşünürsünüz ama yeterli hazırlığı yapmamışsınızdır veya beklentiniz çok yüksektir. Veya boşanınca veya evlenince veya taşınınca. Yani buradaki değişim aslında tam olarak değişimle ilgili değil, biraz sizin beklentileriniz ve algınızla ilgili olacağı için bu tarihlerde çok kritik kararlar vermeyin veya beklentilerinizi minimize etmeye çalışın. Daha rahat edebilirsiniz bu süreç itibariyle. Zaten yirmi üç Ağustos tarihinde Merkür Retrosu başlayacak. Merkür yirmi bir derece Başak Burcu'nda retro harekete başlıyor ve on beş Eylül'e kadar da devam edecek. Şimdi Merkür Retrosu tabii haritanızın tepe noktasında etkili olacağı için özellikle bu aldığınız kararlar, gelecekle alakalı beklentiler, gerek kariyeriniz olsun, gerek toplumsal statünüz olsun fark etmez. Bu kararlar veya ilan ettiğiniz durumlar tekrar gözden geçirilmek durumunda kalabilir. Yani emekli olma planı yapmışsınızdır, evlenme planı yapmışsınızdır, boşanma planı yapmışsınızdır, iş kurma planı yapmışsınızdır. Bunları bu Merkür Retrosu ile beraber on beş Eylül'e kadar revize edeceksiniz, düzenleyeceksiniz. Bunun için güzel bir fırsat ama sil baştan yeni bir karar için, yeni ve radikal bir adım için uygun değil. Yani bu Merkür Retrosu esnasında daha evvelden aklınızda olmayan konular tekrar gündeminize geliyorsa onlara biraz temkinli yaklaşmaya çalışın sevgili yay burçları. Evet, yirmi beş Ağustos tarihinde Mars-Plüton üçgeni var. Özellikle güç kazanmakla alakalı bir temadan bahsediyoruz burada. Mars yirmi sekiz derece Başak Burcu'nda, Plüton da yirmi sekiz derece Oğlak Burcu'nda. Ee, burada ikinci ev konuları, onuncu ev konuları, özellikle kariyerle alakalı maddi anlamda güç elde etmek gibi bir e, amacınız varsa veya iş kurmak, güzel paralar kazanmak, mevki makam elde etmek gibi gündemleriniz varsa bunlarla ilgili olarak e, elinizde bir takım yetkiler olabilir, sizi destekleyen insanlar olabilir, güçlü kimseler tarafından kullanabilirsiniz. E, gelir gider dengenizle alakalı büyük değişimler olabilir. E, bir şekilde top sizde olacak, güç sizin elinizde olacak gibi gözüküyor açıkçası. Akabinde yirmi yedi Ağustos tarihinde Güneş-Satürn karşıtlığı var. Güneş-Satürn karşıtlığı yine dördüncü ve onuncu ev aksınızda, özellikle aile içi sorumluluklar, kariyerle alakalı belirsizlikler, biraz sanki ev içerisinde ebeveynlerle ilgili, kendi özel ailenizle alakalı bazı yükümlülükler, mecburiyetler, sorumluluklar sizi yorup zorlayacak olabilir. Yani gelecekle alakalı Bir ışık açılmış ve oraya doğru gitmek istiyorsunuz ama bir takım mecburiyetleriniz var, bazı engelleriniz var, bazı şahsi meseleleriniz var. Bunlarla ilgileniyor olmak sizi biraz bunaltabilir yirmi yedi Ağustos civarında ama bunlar geçici etkiler, çok uzun sürmeyecektir. Şimdi ay sonuna geldiğimizde ise yine bir dolunayımız var. E, dolunayla başlıyoruz, dolunayla kapatıyoruz Ağustos ayını. Bu dolunay e, Balık burcunda meydana gelecek. yedi derece Balık burcunda ve Satürn'e kavuşumda. Onun dışında belirgin bir açısı ve etkileşimi yok. Şimdi dördüncü evinizde meydana gelen bu dolunayla dediğim gibi bir taşınma gündeminiz varsa artık bu konu netliğe kavuşabilir. Evlenme, boşanma, yer değişimi, ülke değişimi, şehir değişimi, ev içerisinde düzenleme, ebeveynlerle alakalı e, alınacak kararlar, yapılacak görüşmeler. İşte bunlarla ilgili olarak artık sonuç ve tamamlanma evresine geçeceksiniz e, sevgili yay burçları. Ve bu enerjilerle ayı kapatıyoruz e, ve zaten Eylül ayına da e, balık dolunayı enerjisiyle giriş yapacağız. Ağustos ayı yorumlarınız bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar dinlediyseniz videoyu beğene tıklarsanız, abone değilseniz abone olursanız, yorum, yorum yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikus astroloji et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, hoşça kalın.